Sayın Başkan, muhterem milletvekilleri, bakınız 10 Ağustos 2010 tarihinden beri memlekette banka promosyonu var ve çalışanlar banka promosyonu alıyor. Türkiye'de çalışanlarına banka promosyonu vermeyen bir tek banka var, o da PTT Bank. Maaşlarını PTT Bank'tan alan çalışanlara, emeklilere bugüne kadar bir tek kuruş banka promosyonu ödemesi yapılmamıştır. Örneğin PTT Bank kendisinden maaş alan emeklileri Aktif Bank'a yönlendirip 100 bin liraya kadar kredi alabilmelerinde aracılık ediyor. Dolayısıyla maaşların haricinde bu kredileri de kullanma imkanını elde ediyor. Ancak buna karşılık bu kredileri kullananlar ya da maaş alanlara her ne hikmetse bir promosyon ödemesi yapmayı çok görüyor. Şimdi ben de buradan Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na sorayım. Kurumunuzdan maaş alan emekli veya halen çalışan vatandaşlarımıza promosyon ödemesi neden yapılmamaktadır? Kurumunuzdan maaş alan emekli veya halen çalışan vatandaşlarımıza ne zaman promosyon ödemesi ve geriye doğru da bu promosyon ödemelerini yapacak mısınız? PTT Bank'tan size özel %3.19'dan başlayan faizlerle 100 bin liraya kadar Aktif Bank emekli kredisi adıyla uyguladığınız kampanyada bugüne kadar kaç çalışan veya emekli vatandaşımız faydalanmıştır? Bankanızın teşviki ve kampanyası ile Aktif Bank'tan bu tüketici kredisini alan vatandaşların, ki bunlar ziyadesiyle emekliler, kredi borçları bitmeden PTT Bank'tan ayrılamadıkları doğru mudur? Son soru da şu olsun. Tüm vatandaşlarımızın faydalandığı bir gelir hakkından aynı haklara sahip olan vatandaşlarımızın bir kısmının yararlanmaması anayasanın eşitlik ilkesine aykırı değil midir? Heyetinizi saygıyla selamlıyorum.